Sahipsizler dizisinin en sevilen ve en sevilmeyen karakterleri. En sevilen karakterleri Azize. Dizide ailesi için her türlü zorluğa göğüs geren Azize, cesareti ve fedakarlığıyla izleyicilerin kalbini kazandı. Onun güçlü duruşu ve samimi halleri birçok kişi tarafından örnek alındı. Cemo. Cemo, saf ve içten kişiliğiyle dikkat çekti. Zor zamanlarda gösterdiği cesaret ve ailesine bağlılığı onu dizinin en sevilen karakterlerinden biri yaptı. İzleyiciler onun samimiyetine bayıldı. Samet. Masumiyeti ve temiz kalbiyle Samet, dizideki en dokunaklı karakterlerden biri oldu. Onun saf ve iyi niyetli halleri seyircilerin sevgisini kazandı ve empati kurmalarını sağladı. En sevilmeyen karakterler? Fidan. Dedikodu makinesi. Huzur düşmanı. Girdiği her ortamı karıştıran Fidan dizinin baş belasıydı. Ne zaman sahneye çıksa yine ne bela geliyor dedirten biri. Haşmet Kılıç. Sanki merhamet kodu eksik yüklenmiş. Soğukluğu geçtim, insanlıktan nasibini almamış gibi davranıyor. İzleyiciye tek verdiği şey gerilim ve sinir krizi. Yavuz Uzunkaya. Dizinin sinsilik abidesi. İkiyüzlülüğün kitabını yazmış gibi davranıyor. İzleyiciye bu adamın yüzüne tahammül edemiyorum dedirtecek kadar itici bir karakter.